Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Keskin. Ömer Keskin iPad'dan hoş geldiniz. Tabi izliyorsanız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ve gibi kaç haftadır video çekmiyorum. Şimdi arkadaşlar hani Irec vardı ya, şimdi bu IRec'in hani Emu Store'dan indirdiğimiz IRec'in başka bir versiyonu çıktı, yani başka bir program. Bu da Shou diye bir program. Shou diye yani geçiyor. Yani yine buraya giriyorsunuz. İşte bu IRec'in tam üstünde Irec Beta yazıyor ve onun üstünde Show diye Ş off diye işte bir program. Yani bu program da ekran kaydı yapıyor. Bu da güzel. Hatta bunun bir artı yanı da isterseniz uygulamaya gireyim. Orada size söyleyeyim. Evet burada. İşte buraya bastığınızda zaten kayıt yapmaya başlıyor. Buradan kayıt yaptığınız şeyler buraya sıralanıyor. Yani buraya kaydoluyor hepsi. Hepsi buraya kaydoluyor. Ondan sonra herhalde burada daha beta'da. Şimdi diyelim ki mesela 1080p çekmek istediniz. Veyahut da 720p çekmek istediniz. Her türlü çekebiliyorsunuz. Yani hiçbir sorun çıkmıyor. Hiçbir sorun. Burada bir i harfi çıkıyor. O i harfine basıyorsunuz. Orada işte nasıl çekeceğim, kaç MP'de ve de kaç çözünürlükte ona göre seçiyorsunuz ve ona göre çekiyorsunuz. Bu yandan da güzel bir şey. İşte beta'da işte burada web sitesi, işte Facebook adresi, web sitesi yazıyor burada. Twitter hesabı yapan kişinin. Açtığınızda sizden bir kayıt formu istiyor yani. Nasıl diyeyim? Mesela Facebook'la bağlanıyor bu. Facebook'a bağlandıktan sonra belki de siz kendinizi oraya kaydediyorsunuz. Ona bir hesap yapıyorsunuz. Öyle kullanabiliyorsunuz. İşte böyle arkadaşlar. Ben yine başka videoda çekip söyleyeceğim eğer bir sorun olursa. Hoşça kalın arkadaşlar. Beni izlemeyi unutmayın. Abone olun. Biliyorsunuz iPad ve iPhone'larda böyle üst kısımda abone şeyi. Ben Ömer Keskin. Hoşça kalın. Güle güle.